Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Stumble Guys video çekeceğiz arkadaşlar. İlk önce ücretsizimizi çevirelim. bin yedi yüz otuz yedi win oldum ve yüz on yedi bin altı yüz otuz kupam var arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ilk ücretsizimizi çevireceğiz ama oyunu şu an bug'a soktum. Hayır, sokmamışım. Tamam, şimdi ücretsiz. Ya, İnşallah yüksek elmas çıkar bu arada. beş elmas çok kötü. Yani, ee, bu konu hakkında yani yorum yapmaya bile gerek yok. Çok kötü gerçekten. Ama elmas aldığımız için fotoğrafı çekilir yani. Şu an mouse'da sıkıntı var mesela. Tıklayamıyorum arkadaşlar. Ama mouse'da sıkıntı varsa legendary girmeden önce ilk önce şuradan block dash girelim bence. En mantıklısı o. Çünkü sıkıntı var şu an. O sıkıntıyı tabii ki de videodan sonra düzeltirim ama şu an videodayken bir sıkıntı oluştu. Yani o bizim için iyi olmaz. Ondan dolayı elmas kaybetmek de istemediğim için ilk başta bir maçımıza girelim arkadaşlar. Şöyle. Gözüm daha bilgisayara alışmadı. Gerçekten alışmadı. Gözümü açamıyorum şu an. Çok uykusuzum ve yayın açacağım yani. Bu videoyu çekeceğim, atacağım. Peşine yayın açacağım. Yayında oynayacağız. Rekor deneyeceğiz yani, o derece oynayacağız. Şöyle. Tamam, nice. Şöyle. Abi bir kere top em-, emojisi çalışıyor mu? Biz ona bakacağız şu an. Çünkü bozuk olan tuş onun olduğu tuş. Nice, geçtim oradan da. Buradan da tabii ki. Abi ya olmadı. Şöyle. Nice. Tamam abi, kazandık mı kazandık. Önemli olan o zaten. Şimdi son tura geçeceğiz. Son tura pardon. İkinci tura geçeceğiz. Sonra üçüncü tura geçeceğiz. Sonra e, inşallah kazanacağız. Yani ikinci tura geçip geçmeyeceğimiz de belli değil ama bir maç daha atacağız arkadaşlar. Onu söyleyebilirim size. Şöyle hızlı bir şekilde geçelim ikinci tura şimdi. İnşallah bugün kendi rekorumuzu geçeriz ve dört yüz yaparız. Şu an yani yayın açmaya devam ediyorum kırana kadar. dört yüz yapana kadar yayınlara devam. Sadece rekor kırmakla olmayacak yani. dört yüz yapmak zorundayız. Dünya rekorunu kırmaya gerçekten çok yaklaştık. üç yüz seksen dokuz yani bayağı iyi bir şey gerçekten. Bu yayında da dört yüz yapsak, yani minimum dört yüz yapsak, hatta belki rekor bile kırarız yani. Ee, şöyle kaç bakalım hemen.
Abi şununla yüzde yüz birini indiririm şu an. Şuradan birini mesela. Nice. Şöyle. Şuradan şöyle. Abi şuradan bloğun içinden geçelim hemen. Şöyle. Hadi hadi hadi. Şöyle geçi. Ya çok fazla şöyle dedim ama yani şöyle geçiyoruz yani. Güzel güzel. İkinci turu da geçtik. Şimdi üçüncü turdayız. Ee, bu arada arkadaşlar klanın adını koruma, koruyoruz yani. Rüzgar Ali Goat klanının kısaltılmış hali R A G Rüzgar Ali Goat'ı koruyoruz. Şu ana kadar hiçbir V S'yi kaybetmedim arkadaşlar. Ve havalı hareketlerimi de daha iyileştireceğim. Size tarih de veririm isterseniz. Okul bittiğinde havalı hareketlerim kusursuz olacak yani. İnşallah tahminim o. Okul bittiğinde olmasa da yani ben on birinci şu an onuncu sınıfa gidiyorum. on birinci sınıf başladığında yani okullar yeniden açıldığında o, o zaman yüzde yüz kusursuz olacak yani. Ona söz ona söz veririm yüzde yüz ama kasabilir kasabilirsem diyorum. Çalış, çalışırsam e, okul bittiğinde yani e, bir üç ya da dört aylık bir süreç içinde kendimi bütün havalı hareketleri kusursuz yapacak bir hale getiririm. Şöyle. Dur abi. Bir mesaj attı. Git bakalım buradan. Tane oyun de. Hadi gitmesi lazım. Gitti. Şöyle. Gidiyordu az daha, hadi. Gitti. Tamam, nice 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 nice. Hadi buradan geçmediyse buradan geçeriz. Kıramadı ikisi de. Gittiler büyük ihtimalle. Nice maç. Nice maç. Sevdim bu maçı. Gerçekten sevdim. Güzeldi. Ee, şimdi arkadaşlar bir maçta Legendary girsek mi girmesek mi diye düşünüyorum ama bu videoda Legendary girme gibi bir düşüncem yok. Bir maç daha block dash girebiliriz belki yani. Ee, bir maç daha block dash girelim arkadaşlar. En mantıklısı o. Yani bir win daha alayım yani kısacası. Görevlere bakalım şimdi. Bayağı bir görev yapmışımdır.
yüz tane. Bunların benim için bir önemi yok şu an. Neden yok? Çünkü yani bunu alsam da işime yaramayacak Stumble Pass'i bitirdiğim için. Şöyle burada elmas veren, e, bugün yayında kaç elmas kazanacağım ona bir bakalım. on, otuz, o kırk elmas. Nice yani dört yüz yetmiş üç olacak elmasım. Çok güzel. Bir maç daha girelim arkadaşlar. Block Dash'e. Hızlı bir şekilde maça geçelim arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar bu maçı da alacağımıza eminim. Hızlı bir şekilde başlayalım. Dikkatli oynayalım ve winimizi alalım. iki win güzel bir şekilde Block Dash'te almış olalım. Kısacası bu videoda. Ee, şimdi şöyle bir hareket. Ulan hadi. Nice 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 yani. Gerçekten az önce yaptığım hareket güzeldi. Bloğun içinden geçmeseydi ben havalı hareket yapacaktım orada. Yani iyi ki geçti. Hadi gitti mi? Gitmedi. Ricky elli altıyı indireceğiz bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. O iyi. O beni indirebilir, yumruğu var. Hadi yat aşağı hadi. Nice. Nice kill bro. Ee, tamam güzel ya. Güzel maç. Gerçekten e, başlangıçta güzel. Ricky elli altı yani gerçekten güzel indirdim bence. Bu arada arkadaşlar dört yüz yaptıktan sonra bir, bir ay boyunca yani otuz gün boyunca rekor yayını açmamayı düşünüyorum. Çünkü rekor yayını gerçekten çok zor olacak. Bugün kırıp kırmayacağımız bile belli değil yani. Kırana kadar devam edeceğim. Evet bu doğru bir şey ama İnşallah kısa sürede kırarız. Çünkü çok izlenmiyor ve artık çoğunuz Brawl Stars istiyor. Şöyle. Hadi rekorumuzu kıracağız ama ya. Ben inanıyorum gerçekten. Bu yayın kıracağız yani. Şöyle. Yani dört yüz lan çok zor bir şey değil yani. Mesela üç yüz otuzda ben inmeseydim dünkü yayında, yani kaymam olsaydı mesela dün yüzde doksan dokuz nokta dokuz kırardık. Yani emoji de çok etkiliyor oyunu arkadaşlar. Emojinizin olup olmaması yani. Kayma ve yumruk olmayan bir hesap hesap sayılmaz. Ben V S kaybetmiyorum. Kayma ve yumruğum olmadığı halde düşünün. Hiç V S kaybetmedim ve kayma ve yumruk yok. Ve çoğu kişi kayma ve yumruk olmayan hesabı hesap saymıyor yani. Düşünün. Yani bu kadar kötü bir hesapta bu kadar iyi oynuyorum. Geç hemen. Güzel uçurdu bizi, tamam. Son maçı da alacağız inşallah. iki bin. Block Dash'te basit. Block Dash'te güzel bir oynanış ve Block Dash'te iki bin. Ee, şu an videonun ismini ayarlıyorum. Ee, öyle bir isim olabilir. Evet, mantıklı bir isim.
Ee, bu arada e, bazı YouTuber'lar biliyorsunuzdur. Saurul, Gustavo gibi YouTuber'lar çok güzel şeyler yapıyor böyle. Gameplay videoları atıyor. En çok da Gustavo. Onlar gibi gameplay videoları atabilirim. Bu arada gerçekten onu atan kişinin kim olduğunu bilsem e, ve bir dahaki maç karşıma çıksa onu net indiririm arkadaşlar. Ama kaybettik yani. Bu işler şans işi olabiliyor bazen, az önceki gibi. Güzel bir videoydu arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.